Ebrar hep
Evet, bugünün kazananı tabii ki 4-2 ile mavi takım oldu. Ben şimdi mavi takımdan... <laughs> Sen de mi konuşayım Dilşah? Peki o zaman sana sözü veriyorum bugün.
Yani şu anda çok mutluyum gerçekten. Bugün biz çok inanarak çıktık ve bu takımda olan herkes gerçekten çok özel. Ve biz gerçekten takım ruhuyuz. Yani orada gördünüz Ayşe sahnedeyken biz gerçekten burada inanılmaz bir heyecan vardı böyle içimizde. Yani çok uçlarda yaşadık ve takımım adına çok mutluyum. Bu takımda olmaktan da çok mutluyum. Kazandık. Rakip korksun diyelim.
Peki, tebrik ediyorum.
Esra'cığım.
Teşekkür ederiz.
Şimdi Dilşah konuştukça benim gözüm ister istemez Ebrar'a kayıyor. Çünkü Ebrar'ın böyle içinde hani düdüklü tencerenin kapağını <laughs> açmak istersin böyle fokurdar ya, öyle bir şey var.
Aynen.
Sanırım söylemek istediği bir şey var.
Ben de zaten Ebrar'a dönmek istiyorum oradan. Arkadaşları onay verirse.
Evet, Ebrar
Değil mi? Veriyorsunuz.
Hangi çılgın ona engel olacakmış şaşarım yani.
konuştu zaten. Hakkıdır artık yani.
Neye hakkıdır?
Yani Dilşah konuştu, artık Ebrar'ın konuşması hakkıdır yani.
Sence niye kaybettiniz Ebrar'cığım bugünkü altınları?
Şimdi şöyle, öncelikle bir takkemizi önümüze koyalım. Yani öncelikle söylediklerimin hiçbir şekilde yanlış anlaşılmaması için önemli ricada bulunuyorum. Hiçbir art niyet olarak arkadaşlarım hepsini ayrı ayrı tebrik ederim her şeyden önce. Yalnız söylemek istediğim bir şey var. Burada da kendimi çok zor tuttum. Ben Afrika belgesellerini çok severim. Üzerindeki leopara çok okeyim. Ama hiçbir Afrika yöresinde leopar kullanılmaz. Kullanılmıyor. Yok. Yani hiçbir yerinde görmedim.
Kumaş icat edilmeden önce post saydıkları bir olabilir mi?
Kumaş, onlar Onlar hayır. Hiçbirinde yok. Çünkü o zaman onlar çalılar vesaire, o ayağına taktıkları falan var ya, o süpürge çalı vesaire falan giderim.
Taktım.
Ebrar, sen çok belgesel izlemiş olabilirsin.
Evet, ben görmedim.
Tamam, bir dakika, bir şey, bir saniye, bir saniye.
Dansına, performansına hiçbir şey söyleyemem bu arada.
Söz vereceğim ben sana.
Çok güzeldi.
Süpersin. Okey, ben senin yorumun çok da önemli değil burada yani şeyle alakalı, şovuyla alakalı yorumu.
Evet. Evet.
Şöyle söyleyeyim sana, burada Afrika'da kullanılmayabilir. Ben çok fazla belgesel izleyen bir insan değilim ama bugün kime sorarsan sorun bu desen adı zaten leopar desen.
Evet. Evet, doğru.
Leopar nereden çıkan hayvan? Afrika'da.
Evet.
Tamam, mesele yok o zaman yani burada.
Afrika'nın geleneksel
Çok katılıyorum.
Geleneksel kıyafet
kıyafetlerinde bu yok ama.
Çok katılıyorum.
alakası yok sen olduğu için.
Bilmiyorum, ben o zaman yanlış yorumluyorum.
Biz size şöyle bir şey söylüyoruz. Biz bunu yorumladıktan sonra sen zaten bir şey söyleyemezsin.
Aynı fikirde değilim. O yüzden bunu da belirtmek istedim.
Olmak da zorunda değildi zaten.
Sadece bu.
Okey.
Ebrar sadece bunu belgeselde görmüş ama benim atalarım ve kendim canlı olarak bu kültürü gördüğümüz için yani jüriye daha Kendimi yansıtabileceğini düşünüyorum.
Benim sadece takıntım esinti değil.
Kalmadığını da düşünüyorum.
Yani benim çünkü geleneksel olmadığı için bana o ruh geçmedi. Yani geleneksel değil.
Ama ben jüriye onu verebilmişim demek ki.
Bak performansın, dansın,
Ya bir şey söyleyeceğim.
Peki kızlar, çok
Sana vermek değil zaten jüriye
Ebrar, bir şey
teşekkür ediyoruz.
vermek önemli.
söyleyeceğim ya.
Evet.
Sen çok çizgiyi aşıyorsun. Bana o ruh geçmedi falan. Ne oluyor ya? Anlamadım ben yani şimdi.
Ben kendi fikrimi söylüyorum.
Sen bu kadar fikir beyan edemezsin burada bir kere. Biz burada bak, sana böyle bir şey bak, sen şu an çizgiyi aşıyorsun.
Bana söz hakkı verildi.
Şimdi sen bak, biz sana söz verdik, bak dinle beni.
Estağfurullah canım, ne münasebet.
Biz sana söz verdik, sen fikrini beyan ettin ama şimdi bana şey diyorsun burada hepimize, bana o ruh geçmedi.
Evet.
Ne oluyoruz anlamadım ya.
Bana geçmediği için <laughs> yorumumu söylemem gerekiyor.
Bize geçtikten sonra, biz onu seçtikten sonra artık bu kadar bunu konuşmanın anlamı yok yani. Boş konuşuyorsun şu anda.
Tamam, konuşmuyorum.
Şu an boş konuşuyorsun.
Peki.
Fikrini söyledin. Bence öyle değil dedim, bu kadar. Çünkü şu anda bize geliyor şu anda söylediğin şey. Biz de burada puanladıktan sonra sana laf düşmez artık.
Estağfurullah.
Hiçbirinize laf düşmez.
Evet, puanlar alındı kızlar.
Biz puanladıktan sonra bu kadar.
Teşekkürler size.